Arkadaşlar selam, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan CSGO Case'deyiz. 160 dolarlık bir bakiyemiz var. Güzel skinler katlamaya çalışacağız. Eğer ki sizler de CSGO Case'de kasa açmak ve takılmak isterseniz açıklamadaki linkten siteye giriş yaptıktan sonra sağ üstteki artı butonuna tıklayıp buradaki referans kodu kısmına REX5 kodunu kullanarak ücretsiz 1 dolar bakiye ve %10 depozit bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca siteye giriş yaptıktan sonra burada 24 saatte bir ücretsiz olarak açabileceğiniz günlük kasalar, burada çekilişler var. Bunlara da katılabilirsiniz. Şimdi gelelim bugün ne yapacağız? Farklı kasalar denemek istiyorum. Burada Ninja kasası gözüme çarpıyor. 5'lisi 42,5. Birazcık riskli olabilir. Bir üçlü yollayalım bakalım, kasayı bir ölçelim. Hadi oğlum güzel bir şeyler. 11,5 çok kötü. Çok kötüsün. Her şey bir envanterimize kalsın. Abi ikili daha yolladım, kaçtım, vermezse bir şey. Hadi oğlum. Yani kötü. Kötü. 6 da buradan girdi. Başka kasaya geçelim abi. Kit'in kasası var burada. Tanesi 1 dolar. Yani farmlamak için daha uygun bir kasa. Bu arada bozuk gösteriyor. Bakalım düzelecek mi? Beşlisine 5,5 veriyoruz. 3,5 aldık. Birazcık deneyebiliriz. 4 aldık. 12. Güzel. 5'lik dursun. Diğerlerini satalım. Açalım bakalım biraz. Belki yalandan güzel bir şeyler vururuz. Bıçak falan çok zor ama belki bir covered item vururuz içerisinden. Yolladım bir 5'li daha. Kötü. Hadi oğlum tanesine 5,5 veriyoruz be. 9 güzel burası. 3.81. Ya aslında baktığımız zaman zor. Zor bir kasa. Zor. 3 kere daha açacağım. Beşli 3 kere daha yollayacağım. Salacağım abi. Zor kasa. 4.5 buradan. 1-2 1-2 sokuyor abi. 1.84 en büyüğünde burada soktu. Nereye gidebiliriz? Abi Lucky yapar mı yine bize bir Neon Rider? He? Yolladım bakayım bir tekli. Güzel P250 Asiimov alıyoruz bir tane. 16 10 dolarlık bir profit. Ne veriyorsun oğlum? Glock kötü. Glock kötü. Biliyorsunuz bu kasanın içinden bol bol Neon Rider attı bize. Beşli beşli yollamayacağım şu an. Kasayla oynamış olabilirler. Bir kapanmıştı kasa, hatırlıyorsunuz. Biz Neon Rider vurduktan sonra peş peşe videodayken kasa kapatılmıştı. Orada bir düzenleme aldı büyük ihtimal. Bir iki tane daha yollayıp kaçacağım abi. Güzel bir Asiimov da aldık. Yani Neon Rider olmasa da olur. Her açılımda böyle bir, yani iki açılımda bir Asiimov atsa P250 yine profit bırakıyor. Güzel. Güzel. Bunlar güzel oğlum. Yollayayım mı senden bir beşli? Ya çok leş rezalet şeyler atmadı abi. Güveniyorum, bir beşli yolluyorum. Hadi bakalım. Bir tane Neon Rider oğlum. Güzel. Asiimov'lar güzel abi. 3 tane Asiimov bizi kurtarır. 50 aldık. 2x'lik bir profitimiz var. Bir tane daha yolluyorum abi. Hadi bir tane Neon Rider. Harikasın. Bir Neon Rider, 3 tane de Asiimov abi. Şunu sat. Geri kalan envanterimize bir dursun bakalım. 118 bakiyemiz var. 224 de envanterimiz var. Çok iyiyiz abi. Bizim 118 bakiyemizi tekrardan güzel bir çevirecek, güzel kar bırakacak bir kasaya ihtiyacımız var. Lucky'den kaçtım abi. Vurdum kaçtım. Neon Rider'ın şansı azaltılmış. Her açılımda atıyordu abi. Her 5'liye bir tane iki tane Neon Rider atıyordu. Yaklaşık bir 20-25 tane açtık kasadan, bir tane alabildik. Lucky 2. Lucky kadar iyi misin acaba? 5 tanesi 80. Abi 3 tane bir yollayalım. 47 verdim.
Atomik alışım güzel oğlum. Güzel. Hepsi dursun. Hepsi dursun. Upgrade'e gideriz. Güzel. 50 verdik. Güzel verdi oğlum kasa. Hadi lan. Dörtlü. Son paramı seninle bitiriyorum. Ver bir tane daha güzel drop. Harikasın oğlum. Harikasın. Abi Lucky'nin biri biterse biri var. Kalan 6 bakiyemizi ne yapalım? Gel senden de 4 tane yollayalım. 16 da buradan alıyoruz. Sattım abi. Beşli yollayalım. Sattım tekrar. 10 alıyoruz buradan da. Hadi oğlum şuradan tekrar bir çıkarır mısın bizi? Önceki videoda yapmıştın. Sıfırdan bu kasayı farmlayarak bayağı bir para yapmıştık. Güzel abi, sık sık money back yapıyor derken 25 aldık oradan. Yani kalan son 5 dolarımızı tekrardan 50 yaptık. Abi güzel kasalar var ya. Güzel kasalar var. Kaçtayız? 64. Buna tek büyük bir kasa açacağım. Ultra kasası. Ultra kasası üzecek bir kasa. Daha doğrusu kasaydı. Kasanın içeriği mi değişmiş? Kasanın içeriği böyle değildi. Şunun Battle Scarred olması lazım içerisinde. Bol bol da ondan atıyor olması lazım. Yolladım abi bir tane. Bakalım ne gelecek. Aquamarine vuruyoruz 50. Money back. En kötü böyle olun. Nova verme be. Nova verme. Minimal Wear varmış bu arada içinde. 43. Maalesef tekrar açamıyorum. Gel bir tane de Gold 2 sallayayım. Oradan upgrade'e gidelim abi. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Önceki iki videonun ahı. Önceki iki videodan alacağımız vardı. Yani kaybettiklerimize bakarsam hala profitte bile değiliz bu arada. Bu videoda profitteyiz de önceki iki videonun kaybettiklerimize bakarsan yok abi, hala zarardayız. Çok felaket işte bizi. Hadi upgrade'e bir gidelim abi. Şöyle yapacağız. Dragonfire kalacak tabii ki. Şu üçünü korurum. Üçü duracak. Yaklaşık 800 de buradan çıkarız. Geri kalan her şeyi basacağım. Hatta birazcık da yüksek riskli takılabilirim. Şöyle 10x 10x vurabilirim abi. Gel bakayım. Buradan bir şeyler vuracağımıza inanıyorum ya ben. Bugün full 10x deneyeceğim. Harikasın. Harikasın abi. Senin canını yerim. Dedim ya, hissediyorum abi, vuracağız. Sonsuza kadar böyle orospu çocukluğu yapamazdı. Bir yerde vurmak zorundaydık abi. Neye basalım? Gelirse işe yarasın. Dragon King olur. Olur, sana bastım. Bu sefer de soldan yollayalım. Hadi oğlum senin de vurmamız yok mu? Yok mu? Yok mu? Oğlum ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz beyler? Abi 10 dolar verip iki seferdir 150 alıyoruz. 150 150 300 20 dolara 300 aldık. Bak bunları tekli tekli bile basabiliriz. Daha çok deneriz. Zaten 15 yani 15 20 60 dolarlık itemlar abi. Bunları üçünü birleştirip basmaya gerek yok. Çünkü 7'den itibaren tekli tekli basalım. Hatta gel sen de Deagle Crimson Web'e basalım. Bu sefer de sağdan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Soldan bassak gelmiyormuş. Okey. O kadar da değil. Turtle'ların Welver'ına basmayalım abi. Yani FAMAS Mecha Industry. Yani FAMAS ya. FAMAS. Yani FAMAS FAMAS'tır abi. Royal Blue olabilir. Gel bakayım sen de Royal Blue deneyelim. Soldan abi yolladım. Hadi oğlum. Bak yakın kaçırıyoruz ha. Şuralarda kalmıyor. Hep üstte kalıyor. Sanki bir tane daha vuracağız gibi. Gel FAMAS'a bastım ya.
En kötü bir bıçağa basar değiştiririz gelirse, gelmedi. Bu arada var ya %25'lere falan bassak deli dehşet bir şeyler vurabiliriz. Bak sanki 18. Abi 50 dolar ver bakayım. 50 dolar. 25'ten vuracağım ya. 25'ten sağ abi. Geldi bu arada bu. Yakın yakın. Abi devam bakayım 50'den. Buralarda çok takılıyor. %25 civarında çok takılıyor. Bu sefer soldan. Gelecek. Gelecek. Gelmedi. Abi kaçtığı yere bakar mısın? Kaçsın hiç dert değil. Bu video kafamız rahat abi. İstediği kadar kaçabilir. Ben alacağımı aldım. Bu sefer sağdan yolladım. Geldi bu geldi. Kal abi sen de kal. Basmayalım seni. Sen gel. Dönüyorum tekrar. Ya 10x'e dönüyorum abi. Dönelim. Sol dedim yolladım ve geldi. Geldi abi. Geldi. Geldi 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 geldi. Harikasın. Oğlum ne yapıyoruz bugün lan? 19. Seni de vurmamız yok mu? Bir tane Empress. Bu yok bu arada. Bu gelmez. Ebesin mı? Hatta şunlar vurduklarımız da ebesin mı? Kaç? 4 tane mi 10x vurduk oğlum? Yolladım lan. Ne kaybederiz? Gelmeyeceksin. Okey. Abi Glock senden vazgeçerim. Senden vazgeçerim ama şöyle mantıklı bir hareket yapalım. Bunu deli dehşet bir katlamaya çalışırsak. Mesela geldim sana soldan bastım. Gelirsen bir daha bastım. 2x gelirsen bir daha bastım. Patladı. Okey. Vallahi abiler ben daha fazla kurcalamayacağım. 1267 160 dolarla girdik. Önceki videonun da acısını çıkardık. Upgrade içimizden geçmişti. Bu sefer de biz onun içinden geçtik. Tabii ki burayı olduğu gibi çekmeyeceğim. Bunların bir Steam fiyatıyla kıyaslama yapmak lazım. Mesela Dragonfire'ın field testini burada 500 gösterirken Steam'de şu an 390 olabiliyor mesela. O kadar büyük bir fark olabiliyor. Bunların bir güncel fiyatına bakıp mantıklı olanları çekip mantıklı olmayanları bozdurup buradan shop kısmında harcayabiliriz. Son 2-3 videoda çok acı çektik. Bu da tatlı, hızlı, kolay katlamalı bir video olsun abi. Bu videoluk bu kadar diyelim. Eğer ki sizler de CSGO Case'te kasa açmak ve takılmak isterseniz açıklamadaki linkten siteye giriş yapıp buradaki referans kodu kısmına REX5 kodunu kullanıp ücretsiz 1 dolar bakiye ve %10 depozit bonusunuzu alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.